Join'en.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Noob Game oynuyoruz. Noob.
Bir videomuza hoş geldin. Ahmet gel, gitme asansöre.
Buradayım.
Burada items pack diyor ya.
Neredesin sen? Evet.
Gir ona.
Evet.
Orada alevli bir tane kutu var. Alev gibi bir şey.
Evet.
Ona bas.
Aç. Open'e bastım. Open.
Open'a bas.
Aa. Bu arada arkadaşlar,
Ne geldi?
sorry arkadaşlar, özür dileriz. Açan şey yapamadık.
Şimdi aç, açamadıysan.
Açtım da şey geldi kanka bana. Şişko bir amca geldi. Nasıl yapacağız onu?
Kaç elmasın kaldı?
5. Bak kanka.
5 mi? Tamam. O zaman item diyor ya.
Kanka bak.
Yine items'ten gireceksin o şişko amcaya.
Kanka bak, cüce oldum. Cüce neredesin?
Kanka olmuşsun, tamam, ben zombiyim, gel.
Neredesin?
Zombi olacağız. Gel.
Cüce oldum arkadaşlar, şaka bak.
Kanka gel asansöre gel. Asansörde duralım. Ben zombiyim arkadaşlar bu arada. Çok eğlenceli bir oyun, tavsiye ederiz ya. Oy oy oy, bu ne lan?
Bu ne lan?
Kanka bu nasıl bir şey? Kutuya yuvarlandık. Ya ben gelmek istemiyorum.
Kanka kutunun içi şey oluyor kanka, parçacık dolu.
Geçmek istemiyorum.
Koş koş kutuya. Kanka bak çok tatlı oldu benimki ya.
Tamam kanka, adam iskelet oldu.
Benimki çok tatlı oldu kanka.
Kanka benimki çok şey oldu.
Çirkin mi?
İğrenç oldu. Çirkin de oldu, iğrenç de oldu.
Benimki çok şirin oldu ya.
Aa kanka small size. Ben kırmızıya geliyorum, bir renk düşecek. Gel kırmızıya.
Ben de kırmızıdayım.
Kırmızı düşerse gideriz ha.
Kırmızı düşerse çoğunluk gider ve büyük ihtimal.
Aa,
<laughs>
kırmızı hayatta kaldı sade. Biz kazandık.
Kazandık kazandık. Kazandık. Kanka bak ne giyeceğim şimdi bak.
Kanka bu sefer 200 elmas.
Kanka bak ne olacağım bak, şişko amca oldum bak kanka. Bak.
Kanka bu daha iyi, bu dursun ya.
<laughs> Bak dans edecek arkadaşlar.
Bu daha iyi.
<laughs>
Ay bu ne? Noob adam.
Kanka baksana. Bizim köşeye gel kanka, ne kadar komiyim bak.
Kanka bizim köşe mi?
<laughs>
Bayağı komik. Ben ne kadar
Kanka top salak ya benimki.
<laughs> Malan bir. Adı kanka sen cüce ol ya.
Cüce mi? Cüce daha iyi değil mi? 7 metre.
Kanka et alacağız, et. Bir et alacağız bana.
Yedim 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 yedim.
Aldın mı sen eti?
Ben yedim kanka, baksana nasıl yiyor. <laughs>
Adam yumuldu ya.
Kanka sen cüce ol tamam.
Oldum kanka. Ne güzel. Sen de olsana cüce.
Kanka benim cücem yok.
Yok mu? Ne var sende?
Cüce çıkmadı. Bana bir tane de noob adam çıktı. Gerçek noob adam ama.
Bende de noob adam var. Alacak mıyız elmasları?
Ama bana gerçek şey geldi.
Elmasları alacak mıydık? Ben elmaslara değmedim.
Her noob geldi.
Elevatör oynuyoruz ya.
Tamam kanka gel gidelim. Elmas kasıp 200 elmasla diğer kutuyu alalım ya. Mor kutudan daha iyi şeyler çıkartalım.
Aha. Dinozor olduk.
Kanka bura ne böyle?
Dinozor ne güzeliz lan.
Küçük küçük şehir mi?
Dur ben bir şöyle bir fotoğraf alayım.
Kanka ama şehri ezdiler bu arada ha.
Kanka ben öyle bir fotoğraf aldım. Dur şöyle de bir fotoğraf alayım. Her yer kanatlı oldu kanka. Ben atacağım sana fotoğrafları.
Kanka her yerde kanat oldu be. Oo böyle duralım ya. Adamlar böyle dursun. Kanka bu biraz daha hızlandırıyor.
Arkadaşlar böyle geçemeyiz ama.
Su gelecek kanka. Lav gelecek. Lavmış bu. Su değil. Kanka biz öldük. Asansörde kalacaktık ha biz.
Asansörde kalsak tabii.
Gitti şeyler ya.
Gitmedi kanka, benimki itemsler duruyor.
İtemsler değil kanka. O kanatlar.
Gitsin kanka, onlar çok önemli değil. Şimdi neyi açacağız? Alevli kutuyu yine açayım mı ben?
Kanka açmayalım. 200 elmas biriktirelim de yapalım ya.
200 elmas biriktirirsek en sonuncusunu mu açabiliyoruz?
Evet en sonuncusunu açalım.
En sonuncusu da en iyisi oluyor herhalde.
Evet en iyisinden daha iyi şeyler gelir.
Ne zaman kanka nasıl şeye girebiliyoruz? Ana yere göre dönebiliyoruz.
O kazanınca böyle şeyleri kazanınca kanka labirent ha.
Labirent.
Kanka bu aynı mini games gibi ya. Oynuyorduk ya bir ara.
He. Epic mini game.
Onun gibi aynı mini games.
Bulduk mu kanka?
Bu ne şimdi biz bu... Kanka adam zengin olmuş. Şey çıkartmış zengin olmuş ya.
Ne haber lan? Benim de altın var kanka, çalacak benimkini. Ben koşuyorum. Kanka benimki çok şirin değil mi kanka?
Ya vallahi senin de şurada altın var.
Baksana. Benimki çok şirin değil mi?
Kanka çok şirin.
<laughs>
Bayağı. Altın taşıyor ya ama. Küçücük adam zaten biri ona çelme takacak, iki yumruk atacak, altın alacak.
Of kanka bana neler gelmiş böyle baksana. Kanka baksana bana ne gelmiş. Bu kız oldum lan.
Neredesin? Kız mı?
Bak kanka.
Kanatlarım var kanka.
Göremiyorum şu an. Kanka takolar yağıyor. Taco cennetindeyiz.
Bende lag var kanka, lag. Herkes donuyor bende.
Bulamıyorum. Bende de bak var.
Kanka baksana bir, ben bizim köşeye geldim.
Kanka benim hala 8 elmasım var.
Kanka bak buradayım ben. Bu köşedeyim.
Kanka bizim köşede. Kanka ben bizim köşedeyim.
Gelsene. Kanka yok, ben bizim köşede değilim. Onun biraz daha şeyindeyim. Bak bu benim ya. Ne güzel oldum. O değil de ben bu olacağım kanka.
Buradaki kutular siliniyor galiba.
Kanka ben nasıl bu oldum?
Yo, herkesin birikiri var. Çeviriyorsun. En çok renk yapan.
Bu ne ya? Kanka benimki çok bug'a girdi. Dondu kanka.
Kanka oyunda mısın?
Oyundayım da benimki çok donuyor. Herkes çok dondu şu an bende.
Benim de var öyle.
Error kod verdi.
Error kod mu verdim? Kanka ben kutu açacağım ya. Dayanamadım. O alevli kutuyu açayım. Ya da açmayacağım ya. Yok. Kanka gel tekrar oyundan. Bağlantı gidince öyle yapıyor.
7 dakika oldu kanka. Kanka baksana.
Kanka ben öldüm öldüm. Tekrar geliyorum şu an.
Kanka ben asansörde değilim, haberin olsun.
Tamam gel.
Baksana.
Ben asansördeyim. Neredesin?
Ben asansörde değilim.
Neredesin?
Bak kanka bizim köşedeyim ben.
Kanka bizim köşe nereye artık? Sol taraf olsun bence bizim köşe.
Sol taraf zaten.
Parti, parti, parti. Adam oyun.
Elinde kılıcı olan bir tane şarlatan görüyor musun yeşil?
Evet kanka. Da neredesin sen?
Bizim köşeye git.
Ben
Bizim köşeye.
en sol köşe.
Aynen.
Kanka bu ne ya? Sakın zıplama. Blender'ın içine giriyorsun herhalde.
Dur ben milleti doğrayayım.
Kanka sol köşeye gel.
Geldim.
Sol köşeye gel. Kanka farklı oyun.
Geldim.
Kanka farklı oyunlardayız herhalde. Sen joinlenmemişsin bana. Kanka Brawl Stars oynayalım ya.
Dur. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Bay bay.